YouTube'da benim kanalım var. Kanalımda böyle bir zil gibi bir şey var. O zilin üzerinde böyle rakamlar yazıyor. bir, iki, üç, dört, beş neyse ben birini basıyorum ve orada şöyle birisi sana özel video yüklendi diyor. Ben de o bana özel videoyu izlemek için tıklıyorum. Bir bayan, bir bayan hani ismini söylemeyeyim ya, isimlerini ben bakmıyorum isimlerine. Sayın hanımefendi çok güzel ama böyle giyinmiş, omzunda böyle dövmesi de var. Yakışıklı mı yakışıklı. Bir tane de hocanın resmini koymuş, sakallı ve cübbeli, sarığı da var. Diyor ki işte ben diyor bu beyefendiyle beraber aynı kefenin içerisindeyim ben. Bununla birlikte meslektaşmışım, meslektaş diyor. Oysa hanımefendi hepimiz Adem'den geliyoruz ya. Hepimiz Adem'in çocuklarıyız, Havva'nın çocuklarıyız. Hepimiz de aynı meslekteniz aslında.